Bu ballı jöle mücadelesi. Fakir, zengin ve giga zengin kızlar farklı tatlarda jöle deneyecekler. Bakalım en çok kim şanslı olacak? Burada hem çok lezzetli hem de iğrenç şeyler olacak. Hadi izleyelim. Bu çok eğlenceli olacak. Britney'nin jölesi Hubba Bubba tadında. Bu çok lezzetli bir şey. Ama Monica'da ise eğlenceli Prime içeceği. Şimdi Nicole'de ise havalı patlayan karamel tadında. İlginç. Kimden başlayacağız? Ben ilk olmak istiyorum. Hadi jöleyi dolduralım bunun içine. Düğmeye basıyoruz. Tartoletlere jöle dolduruyoruz. Şimdi de tadına bakalım. Hmm, nefis bir şey. Vay be, enerjiyi hissediyorum. Hepsini yemek istiyorum. Vay be, bedenimin her santimini enerjiyle doluyken hissediyorum. Vay canına. Ve bu sadece küçük bir porsiyon jöleden mi oldu? Nereye gidiyorsun Monica? Vay canına, spor yapacak kadar enerjisi var. Hatta bir kulüp partisine bile katıldı. Ve şimdi olimpiyatlara katılabiliyor. Vay be, birinci oldu. Tebrikler.
Yes.
Ama çok yorgun sanırım. Neyse, şimdi sıra bende. Harika, deneyelim. Tartoletlere jöle dolduruyoruz. Evet, mükemmel. Deneyebilirim. Hmm, bu çok lezzetli. Oh, ağzımda bir şeyler var. Patlama. Vay canına. Nicole, iyi misin? <laughs> Ne kadar güzel. Bu ses de ne böyle? Kim havai fişek patlatıyor? Hayır Nicole. Britney, ona yardım etmeliyiz. Bir kovayla kapatalım bence. Nicole, nasılsın? İyi misin? Ah, pek iyi görünmüyorsun. Her tarafın çöp olmuş. Başına çöp kovası takmamalıydınız millet. Ama şimdi Britney'nin sırası. Tabii ki, hadi deneyelim. Ben de böyle dökeceğim. Jöle dolduralım. Vay canına, ne kadar güzel pembe. Deneyelim. Vay be, çok lezzetli.
Mmm.
Durun. Bu sakızmış. Çok havalı. Ah, ne kadar uzun sürüyor bu. Ama ben sevdim. Hepsini yemek istiyorum. Şimdi de kocaman bir baloncuk şişireceğim. Hayır, şimdi ağzını kapatacağım. Aa, bu işe yaramamış gibi görünüyor. Sakız kulaklarından çıkıyor. İşte bu. Bu sefer Britney'nin kırmızı acı biberli jölesi var.
<gasps> Monica'da ise balıklı jöle, iğrenç. Nicole'de ise Skittles tadında jöle. Çok güzel. Bu sefer Britney ve Monica kaybedenler. Onlar lezzetli jöleyi yiyemeyecekler ve bu durumda ilk Nicole başlıyor. Harika, deneyelim. Birazcık deneyeceğim. Sanırım bu kadar yeter. Hmm. Vay be, yeşil oldum. Bu çok eğlenceli. Ya farklı bir renk denersem? Hmm. Hadi bakalım. Pembeyi deneyeceğim. Oo! Ne kadar havalı. Şimdi pembe oldum. Pembe imaj çok yakıştı. Britney, hadi sen de dene. Hayır, ellerinizi çekin. Aynen öyle. Nicole sizinle paylaşmayacak. Başka bir renk denemeli. Vay be. Mavi acaba nasıl görünecek? Harika görünüyorsun. Başka ne var? Bitti mi? Oh, her şey bitti sanırım. Çok yazık. Şimdi sıra Monica'da. Hadi cesaretini topla. Hmm. Evet, bir külah alacağım ve bunu yemeliyim. Hadi dolduralım. Çalışmıyor ama. Sorun değil, ben sana yardım edebilirim. Vay canına, Nicole'un yardımıyla her şey tıkır tıkır çalışıyor. Monica bunu nasıl yapacağını görmek istiyoruz. Özür dilerim ama hayır diyemezsin. Denemek zorundasın. Hayır, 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 hayır. Bu çok iğrenç. Hiç hoşuma gitmedi. Olamaz. Bunu neden yaptın? Dokunma bana. Kendim yapacağım. Ay, iğrenç. Kusacağım şimdi. Oh, hayır, el çantam. Mahvoldu şimdi senin yüzünden Nicole. Şimdi sıra bende.
Hmm.
Ben de acı biberli jöle. Çok acı olacak gerçekten. Ben de onu külaha dökeceğim. Çok güzel görünüyor aslında.
Oh, man!
Ama jöleyi denemekten korkuyorum. Umarım çok acı olmaz. Deneyelim. Birazcık denedim. Aa, ağzım yanıyor. Ama hepsini yemeliyim. Az kaldı. Şimdi birazcık daha. İşte bitirdim neredeyse. Aa, ağzım çok yanıyor. Ateşi çıkaramıyorum. Aa, kulaklarım. Ateş çıkıyor. Aa, şimdi daha iyiyim kızlar. Özür dilerim.
Oh, man!
Monica'nın jölesi artık nane tadında. Harika. Britney'de ise solucan tadında iğrenç bir şey. Nicole yine şanslı. Ballı jölesi var, klasik. Kim kazanacak acaba? Ah, Nicole çoktan kararını vermiş. O kazanacak ve başlayacak. Evet, aynen öyle. Ballı jölemi denemek istiyorum ama öncelik birazcık. Ah, çok lezzetli. Hemen her şeyi içmeliyim. Ay, böyle yapması normal mi? Aa, baksanıza arılar. Bal jöleye geldi. Onlar da tatmak istiyorlar. Ama Nicole hepsini yedi. Bir fikrim var. Hepsini zehirlemeliyiz. Ayaklarıma o kadar kötü kokuyor ki dayanamayacaklar. Buradaki herkes kötü olabilir aslında. Geri giy şunu. Neyse şimdi benim sıram. Harika bir fikrim var. Bir dondurma çubuğu alalım. Ve jölenin içine sokalım. Dondurma oldu. Şimdi de Nutella kavanozuna daldırıyoruz. Çikolatalı dondurma daha güzel ne olabilir ki? Çok havalı. Deneyelim. Evet, harika resmen. Çok beğendim. Britney, şimdi sıra sende. Tamamdır, deneyelim. Ama bu solucanlı jöle. Bir fikrim var. Bir sosisli sandviçin içine koyacağım. Ekmeğinin içine.
Oh, man!
Hadi sıkalım. Hiç de havalı görünmüyor. Tamam, çok iğrenç bir şey. Gerçekten yemem gerekiyor mu? Tabii ki Britney. Hadi dene. Belki hoşuna gider. Bazı insanlar solucan yiyor. Ama bu kesinlikle bizim kızlarımız için geçerli değil. Hadi dene. Hmm. Bunu yaptı ve sanırım hoşuna gitti. Evet, bu çok lezzetli. Beğendim. Her şeyi yemek istiyorum. Nefis. Bu sefer Britney'in jölesi süper ekşi şekerden. Acaba başkalarında ne var? Monica'da Fantalı jöle ve Nicole şanssız, onda sarımsaklı jöle var. Kim ilk olmak ister? Britney mi? Kesinlikle korkuyor. Nicole o da istemiyor. O zaman Monica sen ilk olacaksın. Tamamdır, deneyelim. Küçük bir kovaya jöle dolduruyoruz. Çok havalı görünüyor.
Hepsini yemek istiyorum. Hadi bakalım. Hmm, harikaydı. Ay pardon, görgü kurallarımı unutmuşum, özür dilerim. Gazların suçu, hadi Britney. Pekala, şimdi deneyeceğim. Zaten bundan kaçamam bir yere. Meydan okumaysa o zaman yemek zorundayım. Ağzımızı daha açıyorum. Hmm, bu lezzetli aslında. Hoşuma gitti. Oh hayır. Çok ekşi. Onun yanında olmaktan korkuyorum. Güvenlik, onu götürün şuradan.
Anlaşıldı. Kesinlikle zehirlidir. Bu durumda onu etkisiz hale getirip çitle çevirmemiz gerekir. Bu bant tehlikeli olduğunuz konusunda herkesi uyaracaktır. Ve radyoaktif olduğunuzu da belirten bir tabela da ekleyeceğiz. İş bitti. Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Hadi sen yemelisin şimdi. Ama istemiyorum. Tamam, mecburum. Fransız bageti istiyorum. Tamam, bir dilim yeterli. Daha fazlasına gerek yok. Şimdi üzerine jöleyi koyalım. Kesinlikle berbat olacak. Ay, ne kadar çok sarımsak var. Deneyelim ama. Bu çok iğrenç. Prensesin korkunç bir ağız kokusu olacak. Oh, bu gerçek bir prens. Baksanıza, Nicole'ye evlenme teklif etmeye gelmiş. Aa, ben çok mutluyum. Senin olacağım sevgili prensim.
Yuh, nefesi ne kadar kötü. Hayır, böyle bir şey istemiyorum. Görüşürüz.
Bu kez Nicole'ün Nutellalı jölesi var. Şans yine onun tarafında. Monica'da ise dondurma tadında jöle var. Çok iyi. Britney'de ise köpek maması jölesi var. Çok iğrenç bir şey. Bir şeyleri karıştırmışlar sanırım. Eğer kimse itiraz etmezse ben ilk deneyeceğim. Nutella'yı çok severim. Biraz deneyelim. Nefis olmuş. Gerçek Nutella gibi tadı var. Nutella ile tost yapacağım. Bu çok lezzetli görünüyor. Çok iştah açıcı. Biliyor musunuz? Ben kocaman bir sandviç istiyorum. İşte böylesi çok daha iyi. Vay canına, gerçekten. Bunun hepsini yiyecek misin? Tabii ki. Vay be Nicole, herkes bunu hayal ediyordur. Kocaman bir Nutella sandviçi kesinlikle inanılmaz derecede lezzetli olmalı. Hemen tadına bak.
Hmm, evet. Bu başıma gelen en iyi şey. Nutella'ya bayılırım. Monica, şimdi sıra sende. Tabii ki. Bir dondurma bardağıma ihtiyacım var. Benimki en sevdiğim çilekli dondurmanın tadı. Jöleye doldurduk. Bu çok iştah açıcı görünüyor. Hmm, bu nefis. Dondurma tadında jöle alması çok güzel. Ama Monica bu kadar çabuk yiyebileceğinden emin misin? Dondurma soğuk olabilir. Aa, beynim donmuş. Çok acıyor. Sanki buz gibi. Ah, daha iyi oldu. Hey, önemli bir şey yapıyordum. Beni rahatsız ettin. Bu ne? Buz mu? Al bakalım Monica. Böylesi daha iyi oldu. Şimdi sıra bende. Bir kase alalım. Doğru olanı yapacağım. İçine jöle dökeceğim. Ay, bu çok iğrenç görünüyor. Ne berbat kokusu var. Of, bir kaşık alalım. Onsuz yiyemem. Hadi deneyelim. Yapmak zorundayım. Bu bir mücadele. Ay, aslında fena değil. Hey, bu köpek ne yapıyor şurada? Kaldırın onu. Hadi ama havlama. Endişelenme dostum, korkma. O deli sadece.